Merhaba arkadaşlar. Bu videoda ibi karakterlerini çizip boyayacağız. Hadi hep beraber başlayalım.
Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Oyun arkadaşım onlar. Her şeyi paylaştım. Benim neşe kaynağım, ailem ve tüm dostlarım. Benim neşe kaynağım, ailem ve tüm dostlarım.
Hiç durmadan, yılmadan pek çok görev bitirdik. Zorlu serüvenler ardından biraz dinlenmeyi hak ettik. Karşılar şimdi bizleri sevgi dolu ailemiz. En güvenli yerdeyiz çünkü biz evimizdeyiz.
Şimdi boyama zamanı.
Çünkü biz evimizdeyiz.
Ormandaki tüm canlılar şimdi derin bir uykuda. Yürüyoruz sessizce yepyeni eğlenceli serüvenlere. Yürüyoruz sessizce yepyeni eğlenceli serüvenlere. Her gün yeni bir heyecan ve yeni arkadaşlıklar. Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Oyun arkadaşım onlar. Her şeyi paylaştım. Benim neşe kaynağım, ailem ve tüm dostlarım. Benim neşe kaynağım, ailem ve tüm dostlarım.
Yellow.
Hiç durmadan, yılmadan pek çok görev bitirdik. Zorlu serüvenlerden biraz dinlenmeyi hak ettik.
Blue.
Karşılar şimdi bizleri sevgi dolu ailemiz. En güvenli yerdeyiz çünkü biz evimizdeyiz. En güvenli yerdeyiz çünkü biz evimizdeyiz.
Ormandaki tüm canlılar şimdi derin bir uykuda. Yürüyoruz sessizce
Şimdi boyama zamanı.
serüvenlere. Yürüyoruz sessizce yepyeni eğlenceli serüvenlere. Her gün yeni bir heyecan ve yeni arkadaşlıklar. Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Oyun arkadaşım onlar. Her şeyi paylaştım.
Red.
Benim neşe.
Evet arkadaşlar, ibi karakterlerini çizip boyadık. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.